Bir delikanlı, bir genç geldi yanıma doğuda. Sizinle dedi baş başa konuşabilir miyiz Bekir abi dedi. Konuşalım dedim. Çocuk dedi ki abi dedi biz dünyaya bakış olarak çok yakın sayılmayız birbirimize dedi. Ama ben de namazlarını kılmaya çalışan biriyim dedi. Bir kız var çok seviyorum abi dedi. Bazen gözden uzak buluşuyoruz. Birbirimize şiirler okuyoruz falan. Ben dedi bazen elini tutuyorum. Ve bunun günah olduğunu pekala biliyorum. Akşam eve geldiğimde yatsı namazlarından sonra o işlediğim günaha tövbe etmem gerektiğini biliyorum. Lakin ellerimi açtığımda yaptığımdan nedamet duymuyorum ki tövbem kabul olsun dedi. Kalbimi yokluyorum dedi. İnsanın tövbesinin kabul olması için yaptığından nedamet duyması, pişmanlık duyması gerekiyor.
Çok enteresan.
Kalbimi yokladığımda ben bundan pişmanlık duymadığımı hissediyorum. Benim duam kabul olur mu Bekir abi dedi.
Çok enteresan.
Ben çocuğa dedim ki ben hayatımda senin kadar ihlaslı günah işleyen adam görmedim dedim. Yani neyi kaybedersen et, bu duyguyu kaybetme. Bu çok değerli bir duygu. Şu duyduğun endişe çok kıymetli bir endişe. Ne olur bunu böyle ceviz sandukalara, pamukların içinde sakla.
Vay.
Kendimize dürüst değiliz belki de. Hani o anlamda Allah affeder ya, olur ya tövbe ederiz inşallah, yaşıyoruz gidiyoruz falan diye diye aslında her gün birazcık daha tefessüh ediyoruz.
Evet.
Zannediyorum böyle bir zararın içindeyiz. Düşüşün diyor hani ani olanı her ne kadar kötüymüş gibi olsa da makbuldür, uyandırır. Ama yavaş yavaş bir insan batıyorsa işte o kötü.
Allah.
Burana geldiğinde hissediyorsun o da işte geç.